Merhabalar, şu anda Kısmet by Milka'nın tasarımcısı Milka ile birlikteyiz. Bebek'teki mağazasındayız. Onunla bir soru cevap videosu hazırlayacağız size. Hazır mısınız? Hazır mısın?
Hazırım.
Hemen başlıyorum. Tasarımcı olmasaydın, yani eğer takı tasarımcısı olmasaydın ne tasarlardın?
Ayakkabı.
Ayakkabı mı? Güzel. Tasarımlarını üzerinde görmek istediğin ünlü kim? Kaldı mı biri?
Hayalim Madonna'ydı. Bu ara yani Beyoncé diyeceğim. Bir de Rihanna.
Evet.
Rihanna'yı çok seviyorum.
Peki. En sevdiğin renk?
Kırmızı.
Instagram mı, Snapchat mi?
Instagram.
Annelik hakkında 3 kelime.
Aşk. Karşılıksız sevgi. Güven.
Güzel. Nişantaşı mı, bebek mi?
Bunu çok zor bir soru bu. Yani şey yapamam, seçim yapamam.
İkisi de bebeğim.
Çünkü bebeğe gelince Nişantaşı'nı özlüyorum. Nişantaşı'na gelince bebeği özlüyorum. Yani ikisinin dokusu çok farklı.
Bambaşka, evet.
İkisi de çok güzel yani. <laughs> Benim için.
Peki. En sevdiğin 3 şehir?
Londra, New York ve İstanbul.
Peki. En unutamadığın seyahatin neresiydi, neredeydi?
Sanırım en değişik, güzel gelen Tayland seyahatiydi. Oradaki adalar falan, oradaki yaşadığım şey çok güzeldi, experience.
Uzak Doğu ne kadar farklı değil mi?
Uzak Doğu inanılmaz güzel.
Evet. Pilates mi yoga mı?
Pilates.
Peki, tarzını tanımlamak istesen 3 favori parçan ne olur?
Spor ayakkabı. Bu aralar sanırım yani tight üzerine uzun gömlekler. <laughs> Hani hep bol ve hani öyle rahat kıyafetler.
Rahat. Evet. Seni en çok kim güldürür?
Mayra.
Sormama gerek yok tabii ki.
Mayra. Evet. <laughs> Öyle şeyler söylüyor ki yani gerçekten onun yanında sürekli insan evet, kızı 2,5 yaşında.
Mayra kızı bu arada. Tamam. Favori makyaj ürünün ve markası.
Armani'nin fondöteni. Böyle ince bir fondöteni var. Kadife gibi yapıyor. Çok seviyorum onu kullanmayı.
Peki günlük hayatta kullanıyorsun.
Evet, kullanıyorum.
Okay. Parfümün ne?
Comme des Garçons Serpentine.
Okay. Bu hafta sonu şehirden uzaklaşmak istesen nereye giderdin?
Şu anda herhalde yani dağa gitmek isterdim. Mevsim itibariyle de hani çok da özledim. Kaç senedir gidemiyorum herhalde böyle bir evet, board yapıyorum ama işte 4 senedir gidemedim.
Kayak yapıyor musun? Çocuklar tabii devreye girince.
Evet, çocuk devreye girince.
Son okuduğun kitap?
Şu anda şey okuyorum. Yöneticiler for Dummies diye bir kitap okuyorum. Yöneticilik kitabı.
Hı hı. Güzel, beğendim.
Yöneticilik for Dummies, pardon. <laughs> Evet, güzel yani şu an onunla evet, birazcık evet öyle yani.
Aptallar için yani bir yöneticilik.
Şu an çünkü biraz hani şirketin büyümesiyle biraz kendi kendimi de gözden geçirmeye çalışıyorum. O yüzden böyle bir öğretici bir kitap okuma şeyindeyim.
Güzel. Favori markan ayakkabı olarak?
Jimmy Choo diyeyim.
Topuklular.
Topukluda.
Sneaker olsa bu.
Sneaker olsa ay ya Nike herhalde.
Hı hı. Sosyal medya bağımlısı mısın?
Evet. <laughs> Evet. Yani çok fazla vakit bulamasam da yine de böyle sanırım bir Instagram bağımlılığı var.
İlla ki her gün bir kere kontrol ediliyor orası, değil mi?
İlla mutlaka bakıyorum. Evet, evet, illaki bakıyorum.
Evet, hepimizin yaptığı şey. Peki, çok teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili eğer sizin de sorularınız, yorumlarınız ya da önerileriniz varsa videonun alt kısmına yazabilirsiniz ve lütfen abone olmayı da unutmayın.